Evet, dersimizde eşkenar dörtgende uzunluğa yine devam ediyoruz çocuklar. Hemen ilk örneğimize bakalım. ABCD bir eşkenar dörtgen. A, C ve E noktaları doğrusal. AC 20 birim, DE 13 birim. CE'de 2 birim olduğuna göre bizden BC uzunluğu isteniyor. Şimdi sizden ekran görüntüsünü almanızı istiyorum önce. Hemen çözümlü bir örnek. DB köşegenini çizersek köşegenler birbirini ortalar ve dik keser. Bakın DB köşegenimiz şurası. 20 santim AC verilmişti. Demek ki 10, 10 olarak çıkacaktır. Öyle değil mi? Peki burada aynı zamanda da 90 derecelik açımız mevcut. Şimdi DHE üçgenine bakalım. Burada DHE üçgeninde burası 10, burası 2 birim olduğuna göre burası 12 birim. DE de 13 birimdi. O zaman bu 5, 12, 13 üçgeni olacaktır ki DH 5 santimetre, 5 birim olacaktır. Aynı zamanda HB de 5 olacaktır. Öyle değil mi? Bu da 5 olacaktır. Bizden istenen neydi çocuklar? BC uzunluğu. Peki BC uzunluğu için tabii ki burada bir dik üçgen var. Dik kenarları biri 5, biri 10. Bizden hipotenüs isteniyor. O zaman DC'nin karesi eşittir. Ya da bakayım burada ne demiş? Yanlış yapmayalım. Şuradan bakacağız. BC'nin karesi eşittir. 5'in karesiyle 10'un karesi olacak. Şu BC olacak. Bizden istenen BC. DC ile BC de aynı aslında, fark etmez. Ha, çünkü eşkenar dörtgen olduğu için burada aynı, burada aynı. 5, 10 aynısını yazalım. BC diyelim isterseniz. Şu BC olsun. Biz direkt doğrudan BC'yi bulmuş olalım. Çünkü 5, 10 diye gösterdim. O zaman BC uzunluğumuz 25 artı 100, 125. 125'in karekökü 5 kök 5 olarak çıkacak ki bu da bizden istenen BC uzunluğu olacak. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Hemen ilk soruya bakalım. ABCD bir eşkenar dörtgen. AE ile BE'nin kesim noktası E noktası. AE 10 birim, BD 6 birim, DE de 5 birim olduğuna göre bizden BC uzunluğu isteniyor. Yine bir köşegen çizelim, işimizi kolaylaştırsın. Köşegenlerden biri var zaten. Diğerini çizmiş olduk. Maksat burada 90 derecelik açıyı oluşturuyoruz. Şurası 90 derece. Şimdi burası bakalım neleri vermişti bize. BD 6 birim vermişti. Demek ki burası 3, 3 diye iki parçaya ayrılacak. Şuraya H diyelim isterseniz. E, A, H bir dik üçgen. Ben buradan A, H'ı bulabilirim rahatlıkla. Öyle değil mi çocuklar? Peki şurası 3, burası 8. Bakalım şimdi A, H, E üçgeni, dik üçgen.
Şuraya ne diyelim? A diyelim mesela. Burası A olursa burası da A olacak zaten. Bizden istenen BC uzunluğuydu. Yani şurayı istiyordu. Demek ki A'yı bulursam burayı da bulacağım. Dolayısıyla buradaki dik üçgenden X'e ulaşabileceğim. Peki A'nın karesi artı şurası da 8 olacaktır. 8'in karesi eşittir 10'un karesi. 6, 8, 10 üçgeni aslında bu. A kare eşittir. Burası 100 eksi 64 yani A kare eşittir 36. Buradan A eşittir 6 çıkar. Gördüğünüz gibi burası 6, burası 6. Evet, şuradaki dik üçgenimizde x'in karesi artı, pardon, x'in karesi eşittir 3'ün karesi artı 6'nın karesi olacak. Çünkü hipotenüs x'te 3'ün karesi artı 6'nın karesi. Buradan x kare eşittir 9 artı 36 yani x kare 45 çıkar. O zaman x eşittir karekök 45'tir. 45'i de 5 çarpı 9'dan yani 9 çarpı 5'ten 9'u kök dışına çıkarabiliyoruz. O da 3 kök 5'tir. Bizden istenen x değeri. 3 kök 5 birim. Evet, ekran görüntümüzü alabilirsiniz çocuklar. İkinci sorumuzda ABCD eşkenar dörtgen. AE ile DE'nin kesim noktası E noktası. AC 12 birim, BC 10 birim. CE'de 9 birim olduğuna göre DE uzunluğu bizden isteniyor. Yine bir köşegen çizelim. AC çizilmiş eşkenar dörtgende diğer köşegeni çizersek köşegenler birbirlerini dik olarak ortalıyorlardı. O halde AC uzunluğumuz 12 birimse burası 6, burası 6 olacaktır. Yine şuraya H diyelim. Başka bilinen BC 10'du zaten. 9 birim şuradaki parçamız var. Şimdi başka neler kullanabiliriz burada? Şimdi şurası 90 derece, burası 6, burası 10. Bakın bu 6, 8, 10 üçgenidir ki şurası 8, şurası da 8 olarak çıkar zaten. Bunları söyleyebiliyorum. Yani HB uzunluğu o da eşittir DH uzunluğu nedir? 8 birimdir. Şimdi artık x'i bulmaya çalışacağız. Peki x'i bulmak için artık D, H, E üçgenine baksın herkes. D, H, E üçgeni. Bakın şurada bir dik üçgen. <clears throat> Buradaki üçgenimizin de şu parçası 6 ile 9'un toplamı 15 olacaktır. Demek ki 8, 15, 8, 15, 17 üçgeni değil mi çocuklar? 8, 15, 17 üçgeni. Buradan doğrudan x eşittir 17 birim diyebilirim. Uzun uzun işlem yapmama gerek kalmayacak. Evet, bunun da yine ekran görüntüsünü alın.
Üçüncü sorumuzda ABCD yine bir eşkenar dörtgen. AC ile BD birer köşegen. DC DF'ye dik. FE 4 birim, AF 5 birim olduğuna göre BD uzunluğu bizden isteniyor. BD bir köşegen, köşegenin uzunluğu bizden isteniyor. Neleri kullanabiliriz? Neler biliyoruz? Bakın şurası 5, burası 4. Yani toplam burası 9. Burası 9 olduğuna göre köşegenin diğer kısmı da 9 olmak zorundadır. Burada 90 derece bu köşegenler birbirini dik olarak ortalıyordu. 9 burası, 9 burası. Şimdi şu parçayı bulabilirim. Dikkatli bakın. D, F, C üçgenine dikkatlice baksın herkes. Bu üçgen bir dik üçgendir. Bu dik üçgende Öklit bağıntısı, Öklit'in hatta yükseklik bağıntısı. Bakın şuraya h diyecek olursam h kare eşittir. Hani şu parçaların çarpımı P ile K'nın çarpımıydı hatırlarsanız. 4 ile 9'un çarpımına eşit. O zaman h ne olacaktır? Hatta h kare eşittir 36 olacaktır. H eşittir 6 çıkacaktır. Demek ki şurası 6. O zaman burası da 6. Bizden istenen BD uzunluğu böylece 6 ile 6'nın toplamı olacak. O da 12 birim çıkacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alabilirsiniz. Şimdi başka bir örnek tipimiz yine eşkenar dörtgende uzunluk. 5. örnek tipimize geldik. ABC üçgen, ADEF eşkenar dörtgen, CE 3 santim, EB 5 santim, AC ise 9 santim olduğuna göre AB uzunluğu kaç santimdir? Sorumuzu yine alıyoruz. Şimdi ADEF bir eşkenar dörtgen olduğundan dolayı AE köşegeni aynı zamanda açı ortay olacaktır. Çizdiğimiz AE köşegeni bakın şu eşkenar dörtgenimizde çizmiş olduğumuz köşegen aynı zamanda bir açı ortay olacaktır. Peki açı ortay teoreminde büyük üçgende açı ortay teoreminde ne diyebilirim? 3'ün 5'e oranı 3 bölü 5, 9'un AB'ye oranına eşit olmalıdır. 9 bölü AB. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursanız AB eşittir 5 çarpı 9 bölü 3 yani 45 bölü 3'ten 15 santim bulunacaktır. Evet, yine alalım sorumuzu.
Gelelim diğer örneğimize. ABC yine bir üçgen, ADEF bir eşkenar dörtgen, CF 9 birim, BE bölü EC de 2 bölü 3 olduğuna göre bizden DE uzunluğunu bulmamız isteniyor. Neydi şimdi şeklimiz? Bir ADEF eşkenar dörtgeniydi. Burası x ise bütün kenarlar x'tir. Bunları rahatlıkla söyleyebilirim. Başka BE'nin EC'ye oranı da 2 bölü 3. Demek ki şuraya 2K diyecek olursam şuraya da 3K diyebilirim. Artık x'leri bulmamız benzerlik yardımıyla kolaylaşabilir. Yine temel benzerlik oranı şöyle bakalım çocuklar. ABC üçgeni, FEC üçgeni bunlar benzer üçgenler. ABC üçgeni benzerdir FEC üçgenine. Yani buradan yine şöyle renkli kalemlerle göstereyim. 9'un 9 artı x'e oranı, bakın 9 bölü 9 artı x eşittir 3K'nın 5K'ya oranına. Toplam 5K oluyor çünkü. 3K'nın 5K'ya oranı olacaktır. Hadi buradan K'ları önce bir sadeleştirelim. Ondan sonrasında içler dışlar çarpımı yapacağız. Ama tabii ki şurada sadeleştirmede isterseniz kolaylık olsun. 3 ile 9 sadeleşir, 1'e 3 kalır. Bu bizim işimizi kolaylaştırır. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak 9 artı x'i 1 ile çarpınca yine 9 artı x. 3 ile de 5'in çarpımı 15 olacak. Buradan x eşittir 15 eksi 9'da x'imiz 6 birim çıkacaktır. Bizden istenen x 6 birim. Evet, bunu alabilirsiniz çocuklar. İkinci sorumuzda ABC bir dik üçgen, BDEF eşkenar dörtgen, AE 6 santim, EC 3 santim olduğuna göre DE uzunluğu x kaç santimetredir? Yine bu bizden isteniyor. Bir eşkenar dörtgen olduğu için BDEF her bir kenarının uzunlukları birbirine eşit olacak. Burası x ise buraya da x diyebilirim, değil mi? Karşısı da x, burası da x. Bunların hepsine x diyebiliriz. Yazalım hatta, bu da x, bu da x. Bizden tabii x'i soruyordu. Herhangi birisini bulmamız bizim için yeterli olacaktır. Şimdi yine o temel benzerliği bakın şöyle kullanabilirim. ADE ile ABC üçgenleri benzer üçgenlerdir. ADE üçgeni ile ABC üçgeni benzerdir. Öyle değil mi? Temel benzerlikten. Peki şuradaki AD uzunluğumuzu bulabiliriz aslında. AD'nin AD artı X'e oranı ya da aslında hiç ona da gerek yok. Uzatmaya da gerek yok. AD'nin DB'ye oranı 6'nın 3'e oranı da diyebilirim. Hiç ona da gerek yok. Bakın şöyle yapalım.
AD'nin DB'ye oranı, yani AD bölü DB eşittir AE'nin EC'ye oranına. Bunu yazabilirim. Şimdi AD'yi bilmiyorum. Onu bir yazalım. AD. DB'miz X'ti. AE 6. Burası da 3. Bunları sadeleştirirsek şu 1'e 2 olacaktır. Buradan AD'yi X türünden bulurum ki 2x olur. Aslında bu benim işime yarayacak şimdi. Burası 2x oldu. Artık bura 90 olduğu için paralellik eşkenar dörtgende şunlar birbirine paralel olduğuna göre tabanlar paralel. Bu 90 ise bu da 90 olmak zorunda zaten. Şimdi geldim AED dik üçgenine. Bu dik üçgende ne kullanacağım? Tabii ki Pisagor bağıntısını. Ne olacak? 2x'in parantez karesi eşittir x'in karesi artı 6'nın karesi olacak. Öyle değil mi? Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. Burası 4x kare eşittir. Burası x kare artı 36. X kareyi atın öbür tarafa. 4x kareden x kare çıkarsa 3x kare kalır. Bu 36'ya eşit. Daha sonrasında her tarafı 3'e bölün. X kare eşittir 12 çıkar. Yani x eşittir kök içinde 12'dir. Hatta buradan 12'yi de şöyle 4 çarpı 3 olarak yazacak olursam 4 kök dışına 2 olarak çıkacaktır. O halde bizden istenen cevap 2 kök 3 santimetredir. X uzunluğumuz ya da DE uzunluğumuz 2 kök 3 santimetre bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alın çocuklar. Şimdi yine bu dersimizin son sorusuna gelelim. ABCD bir eşkenar dörtgen. DE ile AB birbirine dik, AF ile de FC birbirine diktir. AD 15 birim, AF 12 birim olduğuna göre bizden EB uzunluğu kaç birimdir isteniyor. Şimdi neleri biliyorum? Burası 15, eşkenar dörtgen. Dolayısıyla bütün kenarlar 15 olacak. Yani bura 15, bura 15, bura 15. Burada 15 olacak ama burası x ise o zaman burası ne olur? 15 eksi x olur. Çünkü x'i çıkarırsam geriye burada 15 eksi x kaldı. Peki başka neleri kullanabilirim? Şimdi eşkenar dörtgende dikkat edecek olursanız tabana ait olan yüksekliklerin de uzunlukları birbirine eşitti. Bakın BC kenarına ait olan yüksekliği içeriden de çizebilirsiniz, dışarıdan da çizebilirsiniz. Sonuçta şuradaki parça 12 birim, dolayısıyla buradaki parça da 12 birim. Aynı zamanda AB'ye ait olan yükseklik de gene aynı olacağından o da 12 birim olacaktır. Yani eşkenar dörtgenimizin her tabanına ait olan yüksekliği birbirine eşittir. E, D, A, E üçgenine şimdi bakın bakalım. Bu üçgende Pisagor bağıntısını kullanabilirim.
Ne olacaktır? 15 eksi x 12, 15. Yani bunların karelerinin toplamı 15'in karesine eşit. Ya da başka bir deyişle burası 9, 12, 15 üçgenidir. Yani 3, 4, 5 üçgeninin katı olan üçgen. 3 katı olan üçgendir. Peki 9 burası olmalıdır. Şurası 9 olmalıdır. Burası 12, burası 15. Yani 15 eksi x eşittir 9 oluyorsa 15 eksi x de 15 eksi 9 da x olacaktır. 9 ile x'i yer değiştiriyorum. Dolayısıyla 6 eşittir x olacaktır. Yani bizden istenen EB uzunluğumuz kaçtır? 6 birim olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Şimdi eşkenar dörtgende uzunlukla ilgili sorularımızı bir kısmını yaptık. Bir sonraki dersimizde yine devam edeceğiz.